Saru, kalk.
Antara annem o belgeleri imzalamamalıydı. Çok büyük bir hata yaptı.
Ve ayrıca Saru, bu hatayı sen de yaptın. Artık Antara o belgeleri imzaladığına göre kaybedeceği kesinleşti. Anlıyor musun? Hey!
Bilincini kaybetti.
Artık resmen ortağız.
Anlaşma yapıldı Antara. Anlaşma tamamlandı. Tebrikler.
<laughs> Bir insan nasıl bu kadar şanslı olabilir? Bir milyar rupi istedim ama on milyar rupi aldım. Bu inanılmaz. Saru oldukça saf. Neden eşini ziyaret etmek için gitti ki? Beni galip gördüğü için çok mutlu olurdu. Eşiyle karşılaşsa bu kadar mutlu olamazdı. Tanrım, tam zamanında gitti. Kimin umrunda ki? Şimdi Guddan'ı gerçek anlamda yendim. Ayrıca yarın Akşat'la evleneceğim. Eğlence asıl şimdi başlayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.